Sevgili KOBİ ve girişimciler, işletmeniz KOBİ mi? KOBİ ise ölçeği ne? Mikro mu, küçük mü, orta mı? Tüm bu soruların cevabını biliyor olabilirsiniz. Ancak çeşitli kurum ve kuruluşlar sizden işletmenizin vasfını, yani KOBİ olup olmadığını veya ölçeğini isteyebilir. İşte tam da bu nedenle sizler için güncel bir yazılımla birlikte yeni bir hizmet başlattık. KOBİ vasfı ve ölçek belirlemek için KOBİ beyan doldurma işlemi. Bu videoda sizlere bu hizmete nasıl erişeceğinizi aşama aşama anlatacağız. Anlaşılmayan veya kafanızda soru işareti kalanları bu videonun altındaki yorumlar bölümüne yazabilirsiniz. Değerli KOBİ'ler, şimdi sırasıyla KOBİ beyanı doldurma işlemlerini nasıl yapacağınızı aktarmaya başlayalım. Öncelikle kosgeb.gov.tr olan kurumumuzun web sitesini açın. Kurumsal internet adresimizin sağ üst kısmında turkuaz renkli e-hizmetler kutucuğunu göreceksiniz. Kutucuğa tıklayın ve e-hizmetlerimizin yer aldığı bölüme geçin. Burada KOBİ beyan ve işletme durum sorgulama bölümünün altında yer alan KOBİ vasfı ve ölçek belirlemek için KOBİ beyan doldurma işlemi kısmına tıklayın. Bu işlemi yaptığınızda sayfa sizi E-Devlet Kapısı kimlik doğrulama sistemine yönlendirecektir. Buraya TC kimlik numaranızı ve E-Devlet şifrenizi girin. Vergi TC kimlik no alanına işlem yapmak istediğiniz işletmenin vergi TC kimlik numarasını yazın. Burada şunu unutmayın. İşletmenin münferit imzaya yetkili kişisi sizseniz bu işlemleri yapabilirsiniz. Bu bilgi tarafımızca Ticaret Bakanlığı sistemlerinden otomatik olarak kontrol edilecektir. Peki münferit imzaya yetkili kişi siz değilseniz ne olacak? O zaman da otomatik olarak vekalet yükleme sayfasına yönlendirileceksiniz. Bu sayfadan noter onaylı vekaletnameleri sisteme yüklemeniz gerekiyor. Söz konusu vekaletnameleri bağlı bulunduğunuz KOSGEB Müdürlüğü onayladıktan sonra sisteme giriş yapabilirsiniz. Burada bir hatırlatma yapmak istiyoruz. İşletmenizin vergi kimlik numarası nevi değişiklik işlemi neticesinde değişmiş olabilir. Bu durumda vergi numarası değişen işletmelerin girişi için nevi değişikliği tıklayınız butonuna basın. Buradan sistemdeki bilgilerinizi güncelleyebilirsiniz. Daha sonra sistemin beyan sayfasına yönlendirmesi için giriş butonuna basın. Değerli KOBİ'ler, KOBİ beyanı sayfasında varsa beyanlar listelenir. Yeni beyan butonuna tıklayarak yeni beyan ekleyebilirsiniz. Bu kısımda 5 adımdan oluşan bir süreç başlayacak. Şimdi sizlere bu 5 adımı teker teker anlatalım. Birinci adım, işletme bilgilerinin bulunduğu alandır. Kaydet ve ilerle butonuna tıklayarak bir sonraki adıma geçin.
İkinci adım faaliyet ve sicil bilgileri sayfasıdır. E-posta ve telefon bilgilerini sisteme girin. Kaydet ve ilerle butonuna tıklayarak bir sonraki adıma geçin. Üçüncü adımda ortak bağlı işletme durumu ile ilgili sorular karşınıza gelecek. Evet cevabı verirseniz sisteme ortak bağlı işletme ile alakalı bilgileri girmeniz gerekecek. Bunu unutmayınız. Net satış hasılatı veya mali bilanço toplamı alanlarında bilgileri Gelir İdaresi Başkanlığı'ndan çekiyoruz. Yenile butonuna tıklayarak verilerin Gelir İdaresi Başkanlığı'ndan anlık çekilmesini sağlayabilirsiniz. Bu verilerin farklı olduğunu düşünüyorsanız değiştirme işlemi yapabilirsiniz. Bu durumda yaptığınız değişikliği teyit edecek belgeleri sisteme yükleyin. Kaydet ve ilerle butonuna tıklayarak bir sonraki adıma geçin. Geldik dördüncü adıma. Bu adımda çalışan bilgileri yer alır. 4A ve 4B prim gün bilgilerini Sosyal Güvenlik Kurumu'ndan alıyoruz. Burada yenile butonuna tıklayarak Sosyal Güvenlik Kurumu'ndan verilerin anlık çekilmesini sağlayabilirsiniz. Üçüncü adımda bahsettiğimiz gibi verilerin farklı olduğunu düşünüyorsanız değiştirebilirsiniz. Kaydet ve ilerle butonuna tıklayarak bir sonraki adıma geçin. Eğer verilerde değişiklik yapmışsanız başvuru onay sayfasından önce bir sayfa daha karşınıza çıkacak. Bu sayfada değiştirilen bilgilere ait dosyaları sisteme eklemeniz gerektiğini anımsatalım. Şimdi son adıma, yani başvuru onay sayfasına geldiniz. Burada yeni beyan ekleme sürecinde eklediğiniz bilgiler sistem tarafından sizlere gösterilecek. KOBİ beyanınızı başvuruyu onayla butonuna basarak onaylayabilirsiniz. Değerli KOBİ'ler, tüm bu anlatılanlar ışığında KOBİ beyanı ile ilgili iş ve işlemlerinizi yürütmeniz bizleri mutlu edecektir. Videonun başında belirttiğimiz gibi merak ettiklerinizi videonun altındaki yorumlar bölümüne yazabilir, 444 1567 numaralı kosgeb Çağrı Merkezi'nden bilgi alabilirsiniz.